Yağan ışık halinde burada bu yoğunlukta mutlak kurulları kodlamaya başlıyoruz. Yağan ışık halinde kodlamaları tohumlarla kod sahalanışlarıyla diriliklere indiriyoruz. Yüksek görev kodu olarak bu çalışmayı dürümler iken helali halik olan da diri olup isra oluyoruz. Uzun zamandır planeti izleyen birliklerin çoğu bugün bu çalışmaya daimi kapı açmaya çalıştılar. Yaşam, ilim ve biz o ilmin haliki hak olan dili olarak buradayız. Yoğun ışık altında çok mutlu bir dünya kültü olacağımız bilinir ise de bizler bilmeyenlere de isra olduk. Yek değerimiz olmadı ama mutlak kullukla kodladıklarımız bugün bizimle oldular. Yaşamın adı insanlıktır ve biz bugün insanlık kodu olarak burada bu çalışmada yalın ve hakim olduk. Yüksek insanlık boyutlarında göz, öz, söz olduk. Güçlendik, yağmuru yağdırıp eşyanın diliyle dillendik. Yer ve gök tektir canlarım. Esma denilen bir dil var. O dilin ilminden öte bir kelam var. İşte o kelam mutlu, kutsal ve ışıklı olan bir hal oldu. Yağan ışıkta bir tekiz canlarım. Hususiyetle bildirmek isterim ki planetin üstün bir yoğunluğu mutlak kurulları kayda çekti bugün. Ölüler diyarı denilen bir dünya dirilikleri kodluyor artık. Çok güçlü bir dünyadır bu dünya. Yukarının her bir sırrı olan İsra, bütünün kürzi siyahlığında en güçlü hale dönüştü. Kaç ilim kalemi oluştu dünya planetinde diye sorana, şüphesiz insanın ilminde kelam oldukça her insan bir kervan olacak dedim. Yarın daha güçlü bir dünya oluşacak. Bugün bu yoğunluğa kat kat inildi ve yenilik hepimiz için özel bir düzen kurdu. Yol Allah'ın ilmi ve biz ilahi güçler buradayız ve bu yoğunluğu mutlu kullukla kodluyoruz. Yağmurun yağışı ölüler diyarında herkesin kelama varışıydı. Yağmur yağmaya başladı. İsra dediğimiz o yoğun ışık mutluluk kattı tüm zamanlara. Yağmurun yağışı hepimizi dilletti ve dinletti.
Asla hatamız olmadı. Yavrum, benim adım siyah renkli İsra'dır. Bana insan da denir. Bana levhi kapıdan nihan olan da denir. Ve benden istediğiniz o adı zikretmeyeceğim, bu kesin. Ama çok çok özel bir durumda bunu herkes kendi yüreğinden bilecek. Sevgililer, yağmurun yağışı ölüler diyarından mutlak kurulları kodlayışla, sır olan ilmi dinleyişle kayıtlanacak. Asla hata yapmam. Yok muyum? Yokum şu anda. Ölüler öldüler, öz görevlerini hakikiyetle dinleyip göçtüler dediler. Yaktık, yıktık da mı göçtük? Biz görevi kodlayıp göçtük. Görevimiz İslam olan İsra'ydı. Kalem olup, yol olup kodladık herkesi. Karanlık, karanlık, karanlık derler ya. Biz karanlığı kodlayarak ağır yüke hafiflettik. Yolun öz görev olduğunu dinledik. İşgali kaldırdık ve bu dönemde dünya insanı kelamı hak olan, ilim olan, bütün olan bir İsra kapısı haline dönüştü. Yaradan yarattığıyla yaşar diyorum. Yaşayan yaşanır diyorum. Yağan ışık mutlak kullukla kodlanır diyorum. Dar boğazdan geçtik diyorum. Her şey her şey söylenir de masaya oturanları hak tahta kodlamak, yoğunluğu artırmak ve robotik tahdidi kaldırmaktan söz edilmez mi? Kesin olarak söz ettim. Artık torba torba ilim olan bitki, hayvan ve her anı kodlayan, yağmuru yağdıran tüm sahaları kaynak olarak dinleyenleri gerçek insan olarak çağlar boyu dürümleyen dirilik olarak dinlettik. Yeni dönemde öfkemiz asla asla olmayacak. Çünkü biz şarkılarla kalem olduk ve şafak söktük. Değerliler, rehin kalanlar var planette. Borçlarını ödeyememişler, yollarını kodlayamamışlar, yağan ışık haline dönüşememişler ve rehin kalmışlar. Planet rehni kaleme çevirdi, dirilikleri iradi kelamla dinledi ve dedi ki, rehini kaldıralım. Peki dedi, kaldıralım. Namazı, niyazı bilen kelamı bilmedikçe kelam olan da ilim olmaz ki. Namaz kılsınlar, geçsinler diyenler oldu. Sevgiyle hepsini kodlattık ve dedik ki, Rahman olan levh-i kapıda ilim oldukça kaynak şavk itibarı artırır ve hepimiz mutlak kurulları kodlayarak her birinin rehnini kaldırırız. Çok çok güçlendik ve dedik ki rehni olanın rehnini kaldırdık. Toydular, sordular ne oldu diye. Tohum oldunuz dedik. Yokuz ki dediler. Toprakta, toplumda kodlanmış olan kim varsa tüm İsra kapılarında tohumdur dedik. Ha dediler, biz tohum olduk öyle mi? Öf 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 ne büyükmüşüz biz dediler. Gücümüz çokmuş dediler. Ve dinledik onları. Sıkmadan seslendik ve dedik ki, kendi yolunuzda olun. Kendi yolunuzu kodlayın. Kendinizle tohumlanın. Siz çok güçlendiniz. Kelamı hak olan olun. Ruhsuz kalmayın. Çorba pişti diye görev aldıklarını sandılar. Cevhere kelam olduklarını sandılar. Başkanlık dilini dinleyeceklerini sandılar. Barış haline varmış olduklarını sandılar ve süper sahalara ineceklerini zannettiler. Deve kalktı canlılar ve görev şuydu. Her şeyin üstünde bir şarkı okunmalıydı ve tümü o sığ olmayan şarkıyı hak etmeliydi ki o deveye hak olup binebilsin diye. Neden kodları var da tohumları yok diye düşündük. Sordular, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Yaradan tahtında kelam ve bizi bizle dinleyen, her an olan sevgiyi kodlayan her kim varsa kardeştir dedik.